Arkadaşlar merhaba. Umarım hepiniz iyisinizdir. Matematik bir dersinin Finans Matematiği ünitesinin soru ve çözümleriyle beraberiz. Size tavsiyem şudur ki bu soruları burada baktıktan sonra bir de bakmadan kendi başınıza çözmeye çalışın. Takıldığınız noktalara dönüp tekrar bakın. Çok daha faydalı olacaktır. Başlıyoruz. yüzde sekiz nominal faizle bankaya yatırılan para üç yıl sonunda altı bin iki yüz doksan sekiz virgül elli altı lira olduğuna göre başlangıçta yatırılan ana para ne kadardır diye sormuş arkadaşlar. Nominal faiz piyasada geçerli faiz anlamına gelir. Yani o anki geçerli faiz oranı anlamına gelir. Özel bir anlamı yoktur. Soruda özellikle dikkat etmeniz gereken bir şey yok o anlamda. yüzde sekize dikkat. Aylık mı yıllık mı? Aksi belirtilmedikçe yıllıktır arkadaşlar. Yıllık kabul etmek durumundayız. üç yıl sonundaki parayı soruyor bize. Bunda bileşik faiz formülünü kullanmamız gerekir. O da bu şekilde gelecekteki değer bize o verilmiş şu anda. R dediğimiz dönemlik faiz oranı. Dönem dediğimizde yıl. Şu anda yıllık verildiği için. N dönem sayısı, P de ana para miktarı. Eğer aylık verilip de üç yıl sonundaki sorulsaydı arkadaşlar bu R'ye yüzde sekiz yazacaktık. sıfır virgül sıfır sekizdir biliyorsunuz yüzde sekiz. Buraya ama otuz altı ay yazacaktık. yüzde sekiz aylık olsaydı. Ama şimdi yıllık olduğu için buraya yine sıfır virgül sıfır sekiz yazıyoruz ama buraya üç yazacağız. Bu konuya dikkatinizi çekmek isterim. Tekrar ediyorum. Burada dönemlik faiz oranı diyor ya, bu faiz oranı neyse aylıksa aylık, yıllıksa yıllık, en ona göre değer alır. Bize üç yıl sonunu soruyor ve yıllık faiz oranı verdiği için biz burada sıfır virgül sıfır sekiz üzeri üç diyoruz. Bir artısı da var tabii ki. Formülde yerine koyuyoruz arkadaşlar. Gelecekteki değeri vermiş. Şimdiki değeri soruyor. Formülde bir artı faiz oranının küpü. üç yıl geçtiği için küpü. Peki bu yüzde sekizi nasıl yaptık? Arkadaşlar ondalık sayı okumayı biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız da hatırlatalım. sıfır virgül yüzde sekiz diye okunur bu sayı. Bakın sıfır virgül yüzde sekiz. Burada ne yazıyor? yüzde sekiz. Oradan aklınızda kalabilir belki. Rakamları yerine koyup hesapladığımızda şu anki değerin beş bin lira olduğunu görüyoruz. Başlangıçta yatırılan değer daha doğrusu. yüzde on yıllık nominal faizi bu sefer yıllık diye belirtmiş. Vadeli mevduat hesabına bin lira yatıran bir kişinin üç sene sonunda mevduat hesabında toplam ne kadar parası olur? Böyle bir soru geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Zaten hesap makinesini de götürmeniz gerekiyor sınava, hatırlatayım. Bu formülleri ezberleyin. Bu renklendirdiğim formülleri özellikle ezberleyin arkadaşlar. Neydi bu formül? Gelecekteki değer S, P bugünkü ana para miktarı, R faiz oranı, N de dönem sayısı. E değerleri biliyoruz. R yüzde on. N ne kadar süre sonra soruyor? üç sene sonra soruyor. N üç. Şu anki para bin. S'yi soruyor bize. Rakamları yerine koyduğumuz arkadaşlar bin üç yüz otuz bir lira olarak buluruz.
Bankadan dosya masrafsız ve vergiler dahil yüzde altı nominal faiz oranı. Aylık mevduat hesabına uygulanan yıllık faiz oranı yüzde altıdır diye belirtmiş özellikle. İle çekilen altı bin lira kredinin on iki ay boyunca geri ödemesinde aylık ödeme yaklaşık tam sayı ile ne kadar olur demiş arkadaşlar. Şimdi burada aylık taksit olduğu için aylık olarak taksitleri geri ödeyeceğiz. Dolayısıyla her ne kadar yıllık faiz oranını verdiyse bile aylık faiz oranını bulmamız gerekecek. Formülüne bir bakalım. Devam edelim. Arkadaşlar eşit taksit ödemelerinde kullanılan formül anüite dediğimiz bir formüldür. Bu anüite formülünde bugünkü tutar altı bin lira biliniyor. Anüitenin bugünkü değeri formülü kullanılır. Birden fazla değeri var. Eşi birden fazla formülü var. Bugünkü değer dediği için bugünkü değeri formülü kullanılır. O da böyle bir formül. Bu formülü ezberlemeniz gerekecek arkadaşlar maalesef. Ee, burada eksi n'e dikkat edin özellikle. Eksiden pek kullanılmıyor biliyorsunuz. Genelde artıdır. Şimdi şu harflerin anlamı ne? A arkadaşlar bugünkü değer. Zaten anüitenin bugünkü değeri formülünü kullanıyoruz. R taksit miktarı. I faiz oranı ama I de şuna çok dikkat edin. I aylık faiz oranı olacak. Çünkü ayda bir taksit ödemesi var. Tamam, bize yıllığı verdiği için buradan aylığı bulmamız lazım. Yıllık yüzde altı aylık nasıl bulunur? Yılda on iki tane ay olduğuna göre yüzde altıyı on ikiye bölersiniz. Binde beş bulursunuz. Şurada formülde yazdık. E, işlemi yazdık daha doğrusu. Taksit sayısı da on iki taneymiş. Evet, on iki ay boyunca ödeneceği için. Geri kalan harflerin yerine bu rakamları koymak. Rakamları koyduğumuzda arkadaşlar hesap makinesine tabii ki ihtiyaç var. Taksit miktarını beş yüz on altı virgül üç yüz doksan sekiz gibi küsuratlı bir rakam buluyoruz. Bir ülkedeki enflasyon oranı son iki yılda sırasıyla yüzde beş ve yüzde yedi olarak hesaplandığına göre dönem başında çavdarlı özel ekmeğin fiyatı iki liradan iki yıl sonra ne kadara çıkmış olur diye soruyor arkadaşlar. Burada dikkatinizi çekerim ki iki farklı faiz oranı var ve iki yıl var. Yılda bir değişmiş faiz oranları. Aslında faiz oranı diyorum ama enflasyon oranı. Beşe eşit faiz sayılır aslında enflasyonda baktığınızda. Şimdi arkadaşlar birinci yıl sonundaki artış iki liraydı. yüzde beş arttığına göre iki çarpı sıfır virgül sıfır beş yüzde beş sıfır tam yüzde beş demek biliyorsunuz. sıfır nokta bir lira artmış. Yani ekmeğin fiyatı ilk yıl sonunda iki nokta bir T L olmuş. Bunu basit faiz formülüyle bulabiliyoruz. Hatta oran orantı gibi düşünebilirsiniz. ikinin yüzde beşi kaçtır diyorsunuz. sıfır virgül bir olduğunu görüyorsunuz. Ekmeğin fiyatı ilk yıl sonunda iki nokta bir lira olmuş. İkinci yılda yüzde yedi faiz var. Ama ekmek fiyatı bu sefer iki nokta bire göre hesaplanacak. Çünkü İlk yılın sonunda iki nokta bir lira olmuştu. iki liradan hesaplayamazsınız. Artık yeni fiyatı bu. iki nokta bir çarpı sıfır nokta sıfır yedi yani yüzde yedi eşittir sıfır nokta yüz kırk yedi T L daha artmış. iki nokta bire sıfır nokta yüz kırk yediyi eklerseniz arkadaşlar ekmeğin fiyatının yaklaşık olarak iki nokta yirmi beş lira olduğunu görürsünüz. Yıllık nominal faiz yüzde on iki ise yıllık vadeli mevduata yüz lira yatırım yapan kişi kaç lira faiz elde eder diyor. Yıllık vadeli mevduata zaten faiz oranı da yıllık, basit faizle bulabiliriz arkadaşlar. Burada çünkü faiz oranı ile süresi aynı, yani faiz oranı yıllık. Bize bir yıl sonundakini soruyor. Basit faiz formülü neydi? S eşit P çarpı bir artı R T. Burada R her zamanki faiz oranı, T vade, P de ana paraydı. Ana para yüz lira olduğuna göre rakamları yerine koyduğumuzda yüz on iki lira faiz dahil gelir elde ettiğini görürüz arkadaşlar. Ee, aslında faiz geliri on iki lira. Her ayın sonunda aylık vadeli mevduat hesabına yüz lira yatıran bir öğrencinin yıl sonunda, yıl sonunda yani on iki ay sonra bankadaki toplam parası yaklaşık tam sayıyla ne kadar olur diyor. Aylık mevduat hesabına uygulanan yıllık nominal faiz oranı da yüzde altı diye belirtmiş. Arkadaşlar ödemeler her ay yapıldığı için burada aylık faiz oranı bize lazım. Bu bir kere aklınızda dursun. Her ay yapıldığı için aylık faiz oranı lazım. Yıllık faiz oranı yüzde altı ise ve bir yılda on iki ay varsa yüzde altı bölü on iki eşittir yüzde sıfır virgül beş eder. Yani binde beş eder. Faiz oranı olarak onu kullanacağız. Onun dışında burada her ay ödeme olduğu için yine anüite formülü kullanacağız. Ama anüitenin bize burada gelecekteki para formülü lazım. Gelecekteki para formülü de bu arkadaşlar. S gelecekteki para, R aylık ödeme miktarı, I aylık faiz oranı, N de kaç ay oldu. Burada aylardan bahsettiğimiz için, aylık ödeme olduğu için hep ay cinsinden söylüyorum rakamları özellikle. Formülde rakamları yerine koyduğumuzda şunu hatırlatayım arkadaşlar. İşlem önceliklerinde en içteki parantez en öncedir. Ondan sonraki öncelikler çarpma bölme eşit derecede. Sonra toplama çıkarma. Bu işlem önceliklerini sakın unutmayın lütfen. Yani şu işlemi yapmadan diğerlerini yapmanın anlamı olmayacak. Burada tam sayı ile bize soruyordu. Tam sayı olarak hesapladığımızda, rakamları yerine koyduğumuzda bin iki yüz otuz üç nokta elli beş çıkıyor. Bu aslında bin iki yüz otuz dörtte yuvarlanır ama sanırım seçeneklerde bin iki yüz otuz üç vardı.
Bir ürünün birim satış fiyatının yüzde kırkı birim kar ise, yani tek üründen elde ettiği kar ise, ürünün birim maliyet üzerinden bu kar yüzde kaç olur? Biraz soru karışık gözüküyor değil mi arkadaşlar? Formül kullanmayacağım. Bunu biraz mantıkla çözeceğim. Size de tavsiye ederim. Bir formülü varsa da bilmiyorum, illaki vardır. Satış fiyatının yüzde kırkı birim karmış. Yani yüz liraya satıyorsa kırk lirası adamın karıymış. yüz liraya satıyorsa kırk lirası adamın karı. Diyor ki birim maliyet üzerinden. Şimdi yüz liraya sattığınız şeyde kırk lira kar ediyorsanız size maliyeti ne kadar olmuş demektir? altmış lira olmuş demektir değil mi? Bize sorduğu aslında bu. Diyor ki altmış lira üzerinden hesaplandığında yüzde kırk, kırk lira kar kaça karşılık gelir? Şimdi maliyeti altmış lira. Maliyeti altmış lirayı nereden buldun derseniz arkadaşlar, hesaplaması kolay olsun diye yüzde kırk demiş ya. Ben yüz liraya sattığını farz ediyorum. E yüzde kırk olduğuna göre kırk lirası kar, altmış lirası da maliyet. Şimdi altmış lira maliyet olduğuna göre kırk lira altmış liranın yüzde kaçıdır diye hesaplarsak yüzde altmış yedisidir. Dolayısıyla maliyet üzerinden elde ettiği kar yüzde altmış yedidir. Arkadaşlar sekizinci soruda bir ülkede enflasyon oranı reel faiz oranlarından yüksek ise aşağıdakilerden hangisi olur diyor. Matematikle doğrudan alaka kuramadım. Bu aslında biraz ekonominin konusu bence. Alakası olduğu için burada cevaplamadım. Zaten işlem gerektiren bir soru değil. Sınavda da böyle bir şey çıkacağını zannetmiyorum. üç artı dokuz artı yirmi yedi artı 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 üç üzeri onun toplamı kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Bu ünitedeki herhalde en zor soru ama korkmayın. Bir püf, püf noktası var. Bir de formülü var. Onu kullanmamız gerekecek. Şimdi aslında buna baktığımızda bunun şöyle yazılabildiğini dikkatinizi çekerim. Sınavda da buna benzer bir soru çıkmıştı diye hatırlıyorum. Bu ifadeyi aynen bu şekilde çevirebiliriz. Bakın üç üzeri bir, üç üzeri iki, üç üzeri üç. Zaten böyle bir şey çevriliyor olması lazım bizim hesaplayabilmemiz için. Şu formülü kullanabilmemiz için. Kitapta böyle bir formül var. Maalesef bu iki formülü ezberlemeniz lazım. Şu formül değil aslında, şu gösterim. Bu gösterime göre değer hesaplayan kısım bu. Eğer şu ifadeyi üç artı dokuz artı yirmi yediyi bu hale getirebilirsek şu formülü kullanabiliriz. Öyle düşünün. Bunu dediğim gibi sonradan bir pratik yapın bu soruyu mutlaka. Şimdi anlaşılır gelebilir ya da anlaşılmaz gelebilir. Kendiniz yapmaya kalktığınızda göreceksiniz. Şimdi dedik ki şu ifade üç üzeri bir artı üç üzeri iki artı vesaire şeklinde yazılabilir. Onu da üç parantezine alırsam o ifadeyi, bakın ifade şu hale geliyor. üç artı Şu üç ya. üç çarpı bir artı iki, üç çarpı bir artı ikinin karesi vesaire vesaire. üç çarpı bir artı ikinin karesi üzeri dokuz. dokuza kadar götürüyoruz. Çünkü üç çarpıyı dışarı aldık ya her birinde. O yüzden dokuza kadar götürüyoruz. Dolayısıyla şuradaki formül üzerinden düşündüğümüzde n eksi biri buraya yazıyoruz. Ama formülde n'i kullanacağız. Yani onu kullanacağız. Buraya çok dikkat arkadaşlar. Şuradan şuraya nasıl geçtiğimi bir daha bakın isterseniz. Yanlış hatırlamıyorsam böyle bir soru çıktı. O yüzden önemli. Çok zor değil aslında. Ufak bir matematik yaptık burada. Şimdi burada artık rakamlar R'nin üç olduğunu görüyoruz. N'nin on olduğunu görüyoruz. İ'nin de iki olduğunu görüyoruz. Formülde rakamları yerine koyduğumuzda arkadaşlar seksen sekiz bin beş yüz yetmiş iki ettiğini görüyoruz. Son soruda yüzde on yıllık nominal faizle vadeli mevduat hesabına yüz liraya para yatıran bir kişinin iki sene sonundaki mevduat hesabında toplam ne kadar parası olur? Arkadaşlar iki sene sonrayı sormuş ve yıllık faiz oranını vermiş. O zaman bileşik faiz oranı formülü kullanılabilir. Bileşik faiz formülü kullanılabilir. Ben ilk başta kullanmadan yapayım. Rakamlar biraz basit olduğu için yüz lira yatırmış. yüzde on faiz varsa yıllık bir yıl sonunda ne kadar olur? on lira faiz alır. Rakamları hesaplaması kolay. yüz on lira olur. Doğru değil mi? Ondan sonra ikinci yılda da yüzde on faiz alacak ama bu sefer ana parası yüz on lira. yüz on liranın yüzde onu on bir lira eder. E o zaman on bir lirayı da eklersek toplamda yüz yirmi bir lira olur ikinci yıl sonundaki parası. Dolayısıyla yirmi bir lira da faiz almış olur toplamda. Ya da bu tür şeylere girmeyeyim diyebilirsiniz. Formülü unutmam ben diyebilirsiniz. Bileşik faiz formülünde rakamları yerine koyarız. S gelecekteki değerdi. Bize onu soruyordu. R dönemlik faiz oranı. Dönem burada ne? Yıllık olduğuna göre yüzde on. Ama kaç dönem geçmiş? iki yıl geçtiğine göre n yerine iki koyacağız. Formülü de yerine koyarsak da yüz yirmi biri buluruz. Hangisi kolayınıza gelirse. Arkadaşlar umarım anlaşılmıştır sorular. Mutlaka kendiniz de sonradan çözün. İyi bakın kendinize. Görüşmek üzere.